Evet. Merhabalar arkadaşlar. Bugün ben size Nero'yu tanıştıracağım. Ee, bu arkadaş bahis oynarken yakalandı ve terk edildi. Biz de dışarıdan aldık bunu. Bahis oynamış, biz de gözaltına aldık. Gördüğünüz gibi elleri kelepçeli. Evet arkadaşlar merhaba. Böyle bir güzellik olsun diye. Ee, bu güzel oğlum benim. Dalaman Havalimanı'nda terk edilmiş. Ee, biz de bunu aldık, eve getirdik. Böyle evde oturuyoruz. Yaramaz kendisi, bakmayın böyle gözüktüğüne. Çok yaramaz. Ama onun yaramazlıkları da güzel. Ee, bizi pozitif anlamda e, çok şey veriyor, çok şey katıyor. Ben herkese e, gerçekten e, önceden de kedim vardı. on sekiz sene birlikte yaşadık kendisiyle. Kaybettikten sonra tabii çok üzüldük. Çok üzüldüm. Ee, şimdi de bu arkadaş geldi. İsmi Nero. Nero ile ara sıra böyle birlikte video çekeceğiz. Ama kendisi şu anda uyku saatinde. Bırak beni uyuyayım diyor. Çünkü geceliğin e, beni uyutmuyor. E, ben herkese böyle canları, e, ne bileyim sokaktaki canları alıp işte e, bir şekilde hani kısırlaştırarak beş altı gün sonra da kısırlaştıracağız kendisini. Kendisi bir erkek. Ee, bakın şu anda da mırlıyor. Şu anda da mırlıyor. Mırıltı dizel. Tam bir dizel. Size kadar geliyor mu bilmiyorum ama. He? Oğlum? Güzel oğlum benim. He? He? Hadi bakalım. Evet. E, kendisi şu anda kucağımda kalma tarafını seçti. Biraz sonra da iner gider. Evet arkadaşlar merhaba. Böyle bir pozitif giriş yapalım dedik. Ee, ya güzelliklere ihtiyacımız var. Ee, iyi şeylere, gülmeye ihtiyacımız var. Bugün ben e, zengin olduğumu öğrendim arkadaşlar. Şöyle ki e, biliyorsunuz e, E P D K kurumu var. E P D K elektriğe yüzde doksan yedi gibi iki bin yirmi altı yılında geçerli olmak üzere bir, bir zam gerçekleştirdi. yüzde altısı etkilenecekmiş ülkenin. Bunlar da zengin kesimmiş zaten. Yani öyle deniyor mesela. Ben de etkileneceğim bundan. Çünkü niye? Ege Akdeniz bölgesinde yaşıyorum. Ee, tabii ki yazın klima, kışın da klima. Klima benim elim, ayağım. Kullanıyorum. Elektriğe dayalı bir sistem var. Ee, Tabii ki o barajı geçeceğim. Ama e, zengin olduğumu bilmiyordum. Onu öğrenmiş oldum. Bu arada iyi oldu. Ee, böyle güne çok iyi başladım. Ee, bir ara şey diyorum, yani bu E P D K başkanı, işte TÜİK başkanı, bir de bizim T F F başkanı oturup bir şeyler içelim, çay may kahve filan işte, yani ne bileyim sohbet edelim herhalde. Ee, sizin sohbetiniz güzeldir ya. Yani öyle biraz e, moral verirsiniz diye düşünüyorum. Hani bizim e, bahsettiğimiz veya ne bileyim içinde yaşamaya ve hayatta kalmaya çalıştığımız gerçeklerin dışında başka şeylerden dolayı e, mutlu olacağımı düşünüyorum. E, başka şeyler anlatıyorsunuz çünkü ya hani. Evet, şu anda patisiyle de elime dokunuyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, tabii ki bu işin mizahi yanı ama her mizahta biliyorsunuz her şakada bir gerçek payı da vardır. E, maalesef böyle bir durum var. E, umarım bu daha çok incelenir ve e, bu işten vazgeçilir diye düşünüyorum. E, tabii ki gündem hala işte bahis, yani özellikle bekliyorum, bir tane video yaptım bahis konusunda. E, bekliyorum. Yani bakıyorum hani nedir? Çünkü herkes konuşuyor ülkede biliyorsunuz. Yani spor kamuoyu, futbol kamuoyu, kulüp başkanları filan herkes konuşuyor. İşte yorumcular böyle zaten hiç susmuyorlar onlar. Ee, işte hangi takımın daha temiz olduğunu bulmaya çalışıyorlar şu anda. Ee, ama yapılan işten veya yapılacak olanlardan bahseden yok. İşte televizyona çıkıp T F F başkanı bu bir milattır diyor. Biz, ben bir milat filan görmedim. Yani göremedim. Ben bunun e, böyle bir temizlik operasyonu olduğuna da artık inanmıyorum. Kesinlikle. E, yok üç bin yedi yüz futbolcu işte bahis oynamış da bilmem neymiş de filanmış da falanmış da. Ya arkadaşlar bakın, yani e, futbol ligleri ertelenmeli. Durmalı. Durmalı. Yani bu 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 ya iki iki daha dört. Yani bunun ötesi yok. Akşamleyin Başakşehir Kocaeli maçını seyrediyorum. Yani maçı yöneten ismini de bilmiyorum ben. Yani son dakikada verdiği, ondan önce de zaten verdiği kararlar var. İnanılmaz. Ama son dakikada verdiği doksan artı birde penaltı gerçekten kimseyi e, ikna edemedi yani. Kimse ikna olmadı. İşte o zaman ne oluyor? Tribünlerde bağırıyorlar. Bahis oyna diye bağırıyorlar.
Ya buna meydan vermemek lazım ya. Bu akşam Galatasaray Trabzonspor maçı var. İşin taktik ve teknik yönünü ya biraz sonra konuşmaya çalışırız. Ama gerçekten de yani içimizde bir şey var. Yani e, inanalım mı, inanmayalım mı, neye inanalım? E, işte bir tane hakem Zorbay Küçük, o da gitti efendim e, karşı şikayette bulundu. Dava açacak kendisi de kendini korumak adına. E, yani e, sekiz on ay cezalar verilmiş. sekiz on ay ceza alan adam e, sonra devam mı edecek? Sonra devam mı edecek mesleğine? on ay sonra mesela. Yani bu e, akıl alır gibi değil ya. Gerçekten akıl alır gibi değil. E, ya bu işin artık adli tarafına bakmak lazım. Yani adli tarafta bence bir an önce e, neşterin vurulması gerekiyor. Yani bu olmazsa e, olmayacak. Olmayacak. İnanın yani e, kalitesini, kalitesini efendim kalitesi hakkında artık Türkiye Süper Ligi ve diğer alt liglerde e, soru işareti haline gelecek. Yani e, neler yapılması gerekir? Ne yapılması isteniyordu da hani yola çıkıldı ama yola çıkıldı ama yani T F F Başkanı çıktı konuştu. Fakat yani ne konuştu? Yani ne? Sen çıktın işte hakemler dedin bahis oynuyor dedin. E iyi tamam hani. E, sonra pe, ceza kuruluna gittiler. İşte ceza aldılar bir kısmı filan. E, e tamam ne oldu? E, bu uzun sürecek filan falan. E kardeşim bunu o zaman e, gizli yürütseydiniz efendim T F F Başkanı olarak e, ve ondan önceki T F F başkanları da bu işin içinde sorumlu durumdalar zaten. Yıllara dayanan bir olay çünkü bu belli. Yani bu bir ayda çıkmış bir şey değildir yani. Yani e, bahis yani dediğiniz olay çok basit bir olay değil. Yani gerçekten bunun yan sanayi derler ya, yan sanayide ne var yani? İş adamları mı, kulüp başkanları mı, işte futbolcular zaten var diyorsunuz. Hızlı hareket edin. Hızlı hareket etmezseniz birileri kendini temiz, e, biz temiziz işte bakın. Görüyorsunuz ya işte yıllardır söylendi işte şuydu buydu. Yani yasa dışı bahis alıp da e, yasa dışı bahisle efendim kendine maddi çıkar sağlayan kulüpler varsa bu kulüpleri de gözaltına ve mercek altına alın yani. Haksız rekabete yol açar. Bilmem anlatabildim mi?
O zaman kamu vicdanı, ya bırakın cezayı işte şuyu buyu, kamu vicdanı önemli arkadaşlar. Kamu, kamu vicdanı önemlidir. Önce bizim vicdanımızda M H K. Ya M H K başkanı denilen adam var bir tane. Ya arkadaş bir konuş ya. Ya bir konuş. Yani ne oluyor, ne bitiyor? Bilgi ver bize. Yani Fenerbahçe Alanya maçında son dakikalarda iki penaltıyı es geçen e, hakem mesela ödül olarak Galatasaray Trabzon gibi böyle bir maça veriliyor. Yani bu bir meydan okumadır yani. Yani liglerin oynanmasını bırakın. Adamlar diyor ki biz hala aynı şekilde devam edeceğiz. Ya belki de o hakem bugün işte akşam Trabzon lehine bir hata yapacak. İşte belki Galatasaray lehine. Çünkü rahat değil. O da rahat değil yani. Bir takım rahatsızlıklar var. Onlardaki rahatsızlıklar varsa nereden geliyor onu bilemem. Yani bu konuşmalarımız hep havada kalıyor. Onun için fazla da konuşmamak lazım. Fazla da bir şey beklememek lazım arkadaşlar. Ya gerçekten beklemeyin yani. Evet, e, işin teknik yönüne geçelim. Galatasaray hani şöyle hiçbir şey olmamışçasına konuşalım arkadaşlar. Hiçbir şey olmamışçasına. E, Galatasaray, Trabzon işte ligin e, şu anki puan cetvelinde bir ve ikiyi paylaşan takımlar. Onun için ne diyoruz? En formda takımlar diyoruz değil mi? En formda takımlardan bu akşam çok güzel bir maç izlemek istiyorum ben. Ee, maçın sonunda lütfen işte kulüp başkanlarının, antrenörlerin, bilmem nelerin konuşmayacağı, yani böyle hakemi konuşmayacağı, işte e, futbolu konuşabileceğimiz bir ortamın olmasını istiyorum ben. Şimdi e, Galatasaray Trabzonspor'a bence e, Trabzonspor'un zayıf bölgesi merkezden e, girmeye çalışacak ceza sahasına ve oradan skor almaya çalışacak. E, işte Osimhen'le tabii ki orada Osimhen'in hani duvar olma, işte ne kadar başarılı olursa o işte, o duvar olma işinde o kadar Galatasaray e, şanslı duruma geçer diye düşünüyorum. Yani kanatlarda da kanatlardan da e, yani Trabzonspor sol tarafına, kendi sol tarafına işte Mustafa kardeşimiz oynuyor orada. Yani e, ofansif anlamda çok iyi bir futbolcu kendisi ama defans anlamında e, Trabzon'un mutlaka Mustafa'nın kademesine bir futbolcu sokması gerekir. Yoksa orada herhalde Yunus oynayacak. Yunus maçın yıldızı olabilir. Yunus maçın yıldızı olabilir. Ee, hava toplarında, yani ortalanacak Osimhen'e olan hava toplu atılacak hava toplarında da Trabzon defansı e, çok da zayıf değil. Yani Batakov ve Savic ikilisi e, oraya gelebilecek olan Okay Yokuşlu oynarsa bilmiyorum. O da hava toplarında etkili bir stoper. E, orada çok fazla böyle sanki yan toplarda hata yapmayacak gibi gözüküyor. Ee, ve iyi de bir kalecisi var tabii ki. Onana gibi dünya çapında diyebiliriz. Dünya çapında bir kaleci. United'ın kaleciliğini yapmış sonuçta. Ee, Galatasaray böyle gitmek isteyecektir Trabzon kalesine. Trabzonspor da Galatasaray'ın şu anda e, defanstaki o e, Singo ve Sanchez, Davinson Sanchez'in olmayışından dolayı zaten Türkiye Ligi'nde bir avantaj sağlayan, kendine avantaj sağlayan Onuachu'yu orada etkili bir şekilde kullanması gerekiyor. Ve e, bence de şunu yapması gerekiyor. Trabzonspor orta sahada Galatasaray'la mücadeleye girmemesi gerekiyor ve girmeyecektir de göreceksiniz. Uzun toplarla Galatasaray'ı hem geriye koşturarak, geriye koşturarak Onuachu'nun sağa sola servis edeceği topları kovalayan işte Augusto gibi ki bana göre yüzde yüz oynaması lazım Zubkov'un. Şimdi mesela o, o, o on dokuz yaşındaki Olayo, Ola, Olayo galiba değil mi? Şu anda şey demedim. Ee, kusura bakmayın. O arkadaşı bence bugün altmışa kadar bir dinlendir Fatih Hoca. Yani altmıştan sonra maçın skoruna göre oyunu sokabilirsin. Bu maçta biraz zayıf kalabilir. Zubkov'un mutlaka oynaması lazım ve Zubkov'un gezmesi lazım. Onuachu'ya çok yakın oynaması lazım bu maçta. Çünkü e, Galatasaray'ın e, yan toplarda, hava toplarında da bu maçta e, zayıf kalacağını düşünüyorum. Zayıf kalacağını düşünüyorum. Çok büyük bir artı e, Sanchez'in ve Singo'nun olmayışı. E, o, o yüzden yani oraya gelebilecek Galatasaray'ın e, ön bölgeden Torreira kısa boylu oyuncu. Yani Lemina ne kadar etki eder hava toplarında bilmiyorum. Abdülkerim hava toplarında biraz zayıf gibi. Ee, yani orada bir şey meselesi var. Ee, sıkıntı var Galatasaray'ın. Yani hava toplarında büyük bir sıkıntı olacak diye düşünüyorum. Eğer oraya e, bilmiyorum Arda diye bir kardeşimiz var Galatasaray'da. Bir de Metecan var galiba, değil mi? Arda'yı ben oynatabilirim burada. Yani Arda mesela bu maçta oynayabilir. Yani hiç kimse demesin ki işte on dokuz böyle olacak. Oynayacak, oynatacaksın kardeşim. Sokacaksın. Ve hava toplarında da iyi bir e, top futbolcu kendisi. E, ben olsam, ben olsam öyle yaparım. Yani Arda'yı oynatabilirim stoperde. Öyle düşünüyorum ben. E, ve Galatasaray'ın sağ tarafından, Şalay tarafından da bayağı bir yükleneceğini düşünüyorum Trabzonspor'un. İşte Zubkov'un oralara böyle dalıp çıkması gerekiyor. Zeki bir futbolcu çünkü. Ee, orta sahada eğer işi orta sahalardaki mücadeleye bırakırsa Trabzonspor kaybeder. Yani bugün e, Torreira, Lemina, Sara üçlüsüyle e, İlkay yok herhalde. Üçlüsüyle e, üstünlüğü ele geçirir Galatasaray. İki rakip de birbirlerini tabii ki benden daha iyi biliyorlar. E, Okan Buruk Hoca ve Fatih Tekke Hoca benden daha iyi biliyorlar ve ben sadece görüşlerimi söylüyorum. E, gördüklerimizi söylüyoruz. Onlar tabii ki daha iyisini biliyorlar. Onu da akşam e, göreceğiz. Yani biz doğru mu söylüyoruz, yanlış mı söylüyoruz? Bunun ötesinde başka şeyler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Onlar da onu bize gösterecekler ne olacağını. Ee, yarın da e, Fenerbahçe Beşiktaş. Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. O maçta tabii ki e, ligin yani kaçıncı oldukları önemli olmayan, olmadıkları bir gerçek bir derbi. Yani hani derbi aynı şehrin iki takımı için kullanılır ya, onun için gerçek bir derbi diyorum. Ee, Beşiktaş çok eleştiri aldı. Fenerbahçe biraz yükselme gösterdi. Bunların ışığı altında ve son yıllarda da Beşiktaş Fenerbahçe'ye bir hayli ters geliyor. Yani geçen seneki maçların ikisini de Beşiktaş kazandı biliyorsunuz. Pozisyon zenginliği Fenerbahçe'deydi ama maçları Beşiktaş kazandı maalesef. Futbolda var tabii ki bu. Ee, Beşiktaş bu maça tabii ki çok motive çıkacak ama ne kadar motive çıkacak? Yani e, bu motivasyon e, kendi seyircisi önünde de eksiye dönebilir. Yani böyle bir sıkıntı da oluyor Türk takımlarında biliyorsunuz bizlerde. Yani o gerilim de hafiften böyle bir geride bekler yani. E, Fenerbahçe'nin atacağı bir golden sonra filan stadın bizde biliyorsunuz adettir yani takımı demoralize etmek. E, Beşiktaş Fenerbahçe'yi e, bence işte Rafa Silva diyorlar, işte Abraham Rafa Silva'nın oynamayacağını Sergen'le işte filan ama ben zannetmiyorum. Yani Rafa Silva e, Beşiktaş'ın bana göre en büyük silahı ve çok çabuk bir futbolcu. E, Beşiktaş'ın kendisinden verim alması gerekiyor. Yani Sergen Yalçın'ın Rafa Silva'dan verim alması gerekiyor. Yani şu anki durum o. Başka da bir şey yok. Yani orada ne yapacaksınız yani? Başka birisini oynatıp Rafa Silva'nın verdiği, vereceği randımanı alamazsınız. Yok yani. Öyle bir futbolcu tipiniz de yok Beşiktaş'ta. Ya zaten yani Fenerbahçe onun için işte gitti Asensio'ları aldı, Talisca'ları aldı. O mevki on numara mevki. E, artık işte deniyor ki ya futbolda on numara da kalmadı falan falan ama yani bizim ligimizde, bizim ligimizde var. on numara var bizim ligimizde. Olması gerekiyor yani. Evet, maalesef kalmadı. O, o kalmadığı için de zaten iyi futbolcu seyredemiyoruz. Yani artık o tercih edilmiyor o on numaralar. Yani altyapılardan e, daha takım oyuncusu, e, fizik kapasitesi yüksek, adımlaması çok olan böyle fuleli işte futbolcu türü üretiyorlar şu anda Avrupa'da filan. Ve sen de ne yapıyorsun? Onunla mücadele etmek için e, sen de bu şeye yöneliyorsun. E, bu üretime yöneliyorsun. Sen de bu şekilde futbolcu üretmeye başlıyorsun yani. Ama ne oluyor? Tribünde o hani on numaralar vardı, o on numaraları seyredemiyoruz. Yani işte Türkiye'de örnek verirsen işte Hacı gibi, e, Alex gibi, değil mi? Yani Rafa Silva da bir on numara. Maçta çok klas hareketler yapan ve çok çabuk, bir de zeki bir futbolcu. Rafa Silva'yı zaten tartışmaya gerek yok yani. Tartışmaya gerek yok. Sergen Yalçın'ın Rafa Silva'dan destek, e, verim alması lazım. Fenerbahçe'nin yine aynı kadroyla Stuttgart ve Antep maçı kadrosuyla maça çıkacağını düşünüyorum. Ee, Aynı futbolu, topu yine Beşiktaş'a vereceğini düşünüyorum. Sergen Yalçın da ya yok ben bu topu istemiyorum mu diyecek. Eğer Sergen Yalçın da ben bu topu istemiyorum derse orta sahada sıkıcı bir maç seyrederiz. Arkadaşlar böyle yani sıfır sıfır biter maç. Sıkıcı bir maç olur. Fenerbahçe yine Beşiktaş'ı geriye koşturmaya çalışacaktır. En-Nesyri'ye ve Nene'ye, Kerem'e atılan uzun toplarla. E, bunu yapıyor çünkü Fenerbahçe. E, Beşiktaş'ta dediğim gibi hücumun merkezi Rafa Silva olmak üzere Abraham'ı arayacaklar. E, ben Jota'nın da niye oynamadığını merak ediyorum Beşiktaş'ta. Jota iyi bir futbolcu, kaliteli futbolcu. Yani niye oynamıyor onu da bilmiyorum. Yani idmanlarda mı sıkıntı var bilemiyorum. Tabii ki teknik direktör daha iyi bilir. E, herhalde bir sıkıntı var ki Jota gibi bir oyuncu oynamıyor yani. Yani biraz böyle maç beraberlik kokuyor gibi geliyor bana. Skor tahmini yapmıyorum biliyorsunuz. Yani öyle bir şey yok. Yener yenmem öyle bir falcılığa girer. Ama tabii ki şey var hani e, dengeye göre konuşuyoruz. Hani e, mesela Galatasaray bugün Trabzon'u yenerse e, anormal değildir. Yani normal bir sonuçtur bu aslında. Sahasında oynuyor. İşte sahasında kaybetmiyor ama Trabzonspor Galatasaray'ı yenerse ki bu sürprizi yapabilir Trabzonspor, o zaman sürpriz deriz. Yani. Evet. Son olarak da e, maalesef Fenerbahçe Beko'dan bahsedeceğiz. Basketbol takımından. E, geçen sene Avrupa şampiyonluğunu getiren, dört kupayı birden getiren ve o kadrodan hiçbir şey beklenmediği anda dört kupa alıp gelen Saras, Sarunas Jasikevicius gerçekten çok zor durumda olduğunu görüyorum. Ya yani bakın ben gelen yönetime demiyorum bir şey de, giden yönetime diyorum, Ali Koç'a söylüyorum, Sayın Ali Koç'a. Euroleague'i kazandığı günün ikinci günü sözleşmeyi önüne koyarsınız. Ve ondan sonra kartı açarsınız. Dersiniz ki ne istiyorsun? Kimleri istiyorsun? Çünkü takım dağıldı. Takım dağıldı. Hiç anlamam basketboldan ama anlayanları takip ediyorum. Okuduğum kadarıyla gelen oyuncuların da bir kısmını, hatta birçoğunu da Saras Hoca istememiş. Yani Neler olup bitiyor? Bilemiyorum. Bütçemi ayırmıyorlar. Artık Avrupa'da bir marka olmuş olan Fenerbahçe Beko'dan vaz mı geçecek? Bu da Sayın Saadettin Saran'ın Obradoviç zamanında Fenerbahçe Baskonya'ya gitti. Kötü sonuçlar alıyordu. Baskonya'da otuz sayı fark yedi. Ve Obradoviç soyunma odasında istifa edeceğini söylüyor. Aziz Yıldırım İspanya'da önüne sözleşmeyi koydu. üç yıllık daha buradasın diye. Bakın otuz sayı farkla kaybedilmiş maçtan sonra. Şimdi Valencia maçından ve Real Madrid maçlarından sonra da aynı şeyi e, Sayın Başkan'ın da yapması gerekiyor. Hem de derhal yapması gerekiyor. Bir Derya Bey diye bir arkadaş var. O arkadaşın da e, istifa etmesi gerekiyor. Bence. Evet arkadaşlar, e, oğlum Nero ile bir giriş yaptık. Şu anda kendisi e, sinek kovalıyor. Evet, sineğin çok şansı yok gibi yakalayacak herhalde. Ee, sonra E P D K'ya dokunduk biraz. Güncel olaylar. Böyle işte oradan T F F ve maçlara geldik. Başka da lafı uzatmaya gerek yok. Ee, ben herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Sesi duydunuz herhalde. Sineği kovalıyor çünkü. Ee, iyi bir hafta sonu. Ee, güzel maçlar izleyelim. Güzel maçlar izleyelim. Şöyle futbola doyalım. Ee, herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.